Hepinize selam peloşlarım. Bugün sizlere Toca Life World'u nasıl hileli yükleyeceğimizi göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. Evet peloşlarım, gördüğünüz gibi buraya Google'ye tıklayacağız hemen. Tıklıyorum peloşlarım. Evet, PlayMods yazılı bende ama ben sizler için yine de yazacağım. Evet. Yazdım. İlk çıkan görsele tıklıyoruz. Şuradaki görsele hemen tıkladım. Evet peloşlarım, buradaki indire basacağız hemen. Ve bastım. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuraya inmiş olması gerekiyor. Evet, hemen PlayMods'a giriyoruz arkadaş peloşlarım. İzin ver. İzin ver. Evet, 2 dakikalık bir reklam çıktı. Girerken reklam çıkıyor arkadaşlar. Evet. Ay, yanlış yere girdim. Özür dilerim. Buradaki arama yerine giriyoruz hemen. Toca Life World yazalım. Evet, yazıyoruz. Evet. Peloşlarım, burada gördüğünüz gibi bir sürü Toca Life var ama biz buradakine gireceğiz. Yani tüm karakterlerin kilidini basacağız. Ben hepsini indirdim ama hiçbirinde yani hiçbir şey açık değildi. Bazılarında sadece birkaç ev açıktı. Ben de bunu denedim. Bu oldu. Şimdi buraya hemen giriyorum. Evet, burada indirmek var. Bir de oynamak var. Biz indirmeye basacağız hemen. Ve evet arkadaşlar, inmiş olması gerekiyor. Hemen aça basıyoruz. Ve açılıyor. Ve açılıyor arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, açılıyor. Yaşasın. Hemen bakalım Toca Life'ımızın her şey gelmiş mi?
Arkadaşlar gelmiş. Ay yaşasın. Acaba yeni evler geldi mi? Eşyaları geldi mi? Her şeye bakacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar kurulur kurulmaz hemen buraya girdi. Her neyse bir şey olmaz. Biz de bekleyelim. Evet. Tamam, çıktık evimizden. Evet arkadaşlar, bakın her şey açık. Harika, muhteşem. Bir de evlere bakalım. Bakın arkadaşlar. Ay. Bütün evler açık. Mükemmel. Bir de eşyalara bakalım. Herhangi bir ev tutacağım. Bunu tutalım. Bakalım eşyalar da geldi mi? Evet arkadaşlar. Eşyalar da gelmiş. Mükemmel eşyalar var arkadaşlar. Ay çok güzel. Evet, evimizden çıkalım o zaman. Bir de karakterlerimize bakalım. Arkadaşlar sizlerin en sevdiğiniz oyunlar hangisi? Yorumlara yazın. Benim en sevdiğim oyun Toca Life ve Roblox. Evet arkadaşlar, elbiselerin hepsi gelmiş. Bakar mısınız? Her şey var. Ve bakalım 30 karakterimizin hepsi var mı? Evet arkadaşlar. O zaman bir karakter yapalım sizlerle beraber. Hemen saçımızı değiştirelim.
Bu olsun saçımız. Rengini lila yapalım. Burnunun rengini değiştirelim. Elbisesini giydirelim. Ve evet. O zaman evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.